Gençler hoş geldiniz bugünkü dersimize. Bugün yirminci yüzyıl çağdaş felsefesinin ikinci videosunu çekeceğiz sizinle beraber. Arkadaşlar birinci videomuzda bahsetmiştik yirminci yüzyıl nasıl bir dönemde ortaya çıkmış, hangi konuları ele almış, bunları işlemiştik. Bir de problemler konusuna geldiğimizde altı tane problem görmüştük. Bu altı problemin iki tanesini, fenomenoloji problemini ve mantıkçı pozitivizmi görmüştük. Bugün dört problemimiz kalıyor. Onları da inceleyerek üçüncü videoda dersimizi tamamlayacağız. Ama e, öncesinde kısa bir tekrar yapalım. Hem yirminci yüzyıl nasıl bir e, ortamda gelişmiş onu bir daha bir hatırlayalım. Bir de fenomenoloji problemi ile mantıkçı pozitivizm neler diyordu? Kısa bir hatırlayalım. Ondan sonra diğer dört problemimizi de ele alalım. Şimdi yirminci yüzyıl çağdaş felsefesinin ana konularından bir tanesi bireyselliğin ön plana çıktığı bir bilim dünyasıydı. Niye? Çünkü bireysellik artık çok ön planda. yirminci yüzyıl savaşların fazla olduğu bir dönem, katliamların, yıkımların, sömürgelerin fazla olduğu bir dönem. Dolayısıyla burada insan ön plana çıkmak zorunda. Böyle bir ortamda insan konuşulmayacak da ne konuşulacak? İnsanın içinde olduğu her konu konuşulmuştur. Varlık olabilir, bilgi olabilir, birçok konu e, konuşulmuştur. Zaten problemlerimizde de bunları inceliyoruz. Haricinde ne demiştik? Felsefe artık bu dönemden itibaren daha profesyonelleşmiş bir durumda karşımıza çıkıyor. Nasıl? Üniversiteler sayesinde, Viyana Üniversitesi ve çevresinde ya da dünyanın diğer taraflarında da farklı üniversitelerde felsefe artık kürsü arkasında anlatılan bir ders haline gelmiş. Daha profesyonelleşmiş bir alan olarak karşımıza çıktı ve felsefe alanında bu dönemde fazlasıyla eser verilmişti hatırladığımız üzere. Bir de yeni bir özellik olarak demiştik ki artık felsefe dünyasında bir kadın figürü girmişti. Artık kadınlardan da filozof olduğunu görmüştük. Kadın filozoflar karşımıza çıkacaktı. Türkiye'de artık bir felsefe dünyası içine girdi. Zaten üçüncü videomuzda bununla alakalı olacak. Türkiye'de çağdaş felsefe döneminde nasıl filozoflar ortaya çıkmış, neler söylemişler onları üçüncü videoda göreceğiz. Sonra problemlerimize bakmıştık. Demiştik ki fenomenoloji gerçeklik ve görünüş problemiydi. Fenomenoloji iddia edenler diyordu ki fenomen neydi arkadaşlar? Bir görünen demekti. Ama onların aradığı şey görünen miydi? Hayır. Görünenin içinde görünmeyen bir öz var. Biz ona ulaşmak istiyoruz diyorlardı hatırlayacaksınız. Masayı masa yapan bir öz vardı. Buna ulaşmamız için ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Bir paranteze alma işleminden bahsediyorlardı bize hatırlarsanız. Biz ön yargılarımızı, dini inanışlarımızı, normal düşüncelerimizi bir paranteze alabilirsek, kendimizi bu durumdan soyutlarsak o zaman o fenomenin içinde aradığımız öze ulaşabiliriz diyordu fenomenoloji düşüncesi. Örneğimiz neydi masa hakkındaki? Masayı masa yapan ne vardı arkadaşlar? Bir öz vardı ama bu özün dışında bir fenomen var, görünüş var. Nedir o?
Masayı yapan cisim ne olabilir? Ahşap olabilir, ağaç olabilir, metal olabilir, sunta olabilir, plastik olabilir. Bir maddeden yapılmış sonuç itibariyle bu masa. Haricinde ne var? Rengi var, cismi var, boyutu var. İçinde bulunduğu, yer kapladığı bir alan var. Biz bütün bu özellikleri masadan sıyırırsak masayı masa yapan bir öze ulaşırız diyordu fenomenolojiyi savunanlar. Mantıkçı pozitivizme gelecek olursak, mantıkçı pozitivizm ne diyordu? E, metafizik konusu kesinlikle felsefenin dışında tutulması gereken bir alan. Gereksiz bir alan. Ne yapmamız lazım o zaman bize? Matematik ve mantık önermeleriyle hareket etmemiz lazım. Çünkü bunlar ne sağlayacak bize arkadaşlar? Kesin bilgiyi sağlayacak. Matematik ve mantık önermeleri bize kesin bilgiyi sağlayacak. O zaman dışarıdan baktığımız zaman biz burası için, yani mantıkçı pozitivizm düşüncesi için durağan bir felsefe görebiliriz değil mi? Yani alanı kısıtlı, durağan bir felsefe anlayışı var orada. Sadece mantık ve e, matematik önermelerinin olduğu, metafiziği tamamen dışarı alındığı bu, e, bir durağan felsefe anlayışı anlıyoruz. Peki bunları kim eleştirmişti? Thomas Kuhn diye bir düşünür, filozof çıktı. Dedi ki bunların düşünceleri tamamen yanlış. Çünkü bilim bunların söylediği gibi durağan bir halde değildir. Aksine hareket halindedir, ilerleme halindedir. Nasıl bir ilerlemeden bahsetmiştik? Paradigmasal bir ilerleme, yani döngüsel bir ilerleme. Diyordu ki Thomas Kuhn, bizim bugün inandığımız bir bilim dünyası var, bilim anlayışı var. Bu bir paradigmadır. Bu paradigmayı ne olacak arkadaşlar? Yeni bir paradigma anlayışı gelecek, yıkacak. Yeni bir paradigma oluşacak. O paradigmayı başka bir paradigma anlayışı yıkacak. O paradigmayı yine başka bir paradigma anlayışı yıkacak derken bilim sürekli ne halde olacak? Döngüsel bir ilerleme halinde olacak. Kısaca hemen şu şekilde özetleyelim. Bizim bir inandığımız paradigma düzeni var burada. Paradigma. Sonra bunu yok eden yeni bir paradigma çıkacak. Bunu yok eden yeni bir paradigma çıkacak. Bunu yok eden yeni bir paradigma çıkacak. Neden? Çünkü bilim sürekli ilerleme halinde. Bilim durabilir mi arkadaşlar? Duramaz. İmkanı yok. Ne zamana kadar devam edecek? İnsanlığın sonuna kadar bilim devam etmek zorunda. Diyelim ki bugün X bir yerde, dünyanın bir coğrafik yerinde yeni bir insan kalıntısı bulduk. İnceledik, araştırdık, deneylerini yaptık. Milattan önce bilmem kaçıncı yüzyıla sahip bir insan fosili elde ettik, bulduk. Ne oldu? Bütün tarih kitaplarına yeni bir bilgi girdi, öyle değil mi? Ne oldu? Daha önceki bilgiler yürürlüğünü kaybetti. Neden? Yeni bir bilgi geldi. Bundan yüz yıl sonra o bilginin üzerine başka bir fosil daha bulduk. Aslında insan Oğlu o kadar değil, daha da öncesinde yaşamış. Yeni bir fosil bulduk artık. Bilimsel olarak da bunu ispatladık. Ne oldu? O döngüsellik halinde yeni bir bilgi geldi. Bir önceki bilgiyi yok etti. Ortadan kaldırdı değerini. Bize yeni bir paradigma sundu. Ve böylelikle bu ne olacak? Dünyanın sonuna kadar, insanlığın sonuna kadar bilim ilerlemeye devam edecek der Thomas Kuhn. Kimi eleştirir? Mantıkçı pozitivistleri eleştirir. Bugünkü dört tane problemimiz kalıyor geriye. İlk problemimiz arkadaşlar hermeneutik problem. Yani yorum sorusu. Şimdi yorum çıkıyorsa işin içine biraz e, konumuz dinle alakalı olmak zorunda. Neden? Çünkü bizim bir inandığımız din var. Yine biz İslamiyet'i ele alalım. İslamiyet'te Kur'an-ı Kerim bize diyor ki bu böyle ayetler var. Ama bu ayetlerin bir de yorumlanması var. Bir imam geliyor bir ayetten başka bir yorum çıkarıyor. Başka bir imam geliyor o ayetten başka bir yorum çıkarıyor. Burada ne oldu? Ayet aynı ayet ama aynı ayetten iki farklı ya da üç ya da daha fazla ne oluyor? Yorumlar çıkabiliyor. Hangisine inanacağız? Nasıl inanacağız? Burada bir yorum problemi karşımıza çıkacaktır. Yani çıkış noktası aslında kutsal metinlerin yorumlanması olarak ele alınır. Sadece İslamiyet değil tabii ki de. Biz kendi dinimizden örnek verdik. Diğer dinleri de bu durumun içine katabiliriz. Şimdi iki tane önemli düşünür var burada karşımıza çıkan. Biri Gadamer, biri Dilthey. E, hermeneutik yani yorum sorusunun, yorum sorununun kurucusu arkadaşlar Dilthey'dir. O ikiye ayırır arkadaşlar doğa bilimleri ve tinsel bilimler olarak. Doğa bilimleri dışsal bilgilerdir. Tinsel bilimler ise içsel, yani daha çok tarihsel bilgilerdir. Der ki yaşanan her dönemin kendi içinde tarihsel bir anlamı vardır ve ona göre yorumlanmalıdır. Yıl bin dört yüz elli üç. İstanbul fethedilmiş. Biz bugün diyebilir miyiz Fatih Sultan Mehmet'e karşımıza geldi. Ya hünkârım o kadar uğraştın, İstanbul'u fethetmek için kaç tane can verdin de hiç mi aklına gelmedi tankları önden sürseydin, F on altıları havadan gönderseydin diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Niye? O dönemin şartlarına göre yorumlamamız lazım. Yani tarihsel bir sürecin içindeki durumları ne yapmamız lazım? Ona göre yorumlayabilmemiz lazım. Bunu kastediyor. Buraya gelelim. Gadamer. Ona göre hermeneutik aslında bir hakikat arayışıdır. Yani biz burada hermeneutikten yani yorum sorusundan aslında aradığımız nokta neymiş arkadaşlar? Hakikatin peşinde koşmakmış. Ama bizim buradaki en önemli olgumuz arkadaşlar ön yargılar. Yani e, Gadamer'in olmazsa olmazı ön yargılardır. Neden? Bizim bir konu hakkında düşüncelerimizi sağlayan ne vardır arkadaşlar aslında? Ön yargılar vardır. Aslında ön yargılar ön bilmenin bir koşuludur. Bunu kasteder. Dolayısıyla ön yargılar dediğimiz zaman aklımıza kim gelecek? Gadamer gelecek. Baktığımız zaman bir yorum sorunu, yorum sorunudur hermeneutik. Ee, burayı defterlerimizi yazalım. Geri kalan üç tane başlığımız var problem. Onları e, birazdan tablolaştırıp karşınıza geleceğim arkadaşlar. E, bir sonraki tabloda görüşürüz.
Arkadaşlar son üç sorunumuz şu şekilde. Egzistansiyalizm, varoluşçuluk problemi, diyalektik materyalizm, değişim sorunu ve son olarak yeni ontoloji, varlık sorunu. Birincisiyle, yani daha doğrusu üçüncüsüyle başlayalım arkadaşlar. Egzistansiyalizm, varoluşçuluk ne demektir? Bir bakalım. Diyor ki yirminci yüzyılda yaşayan insanın var olması için yani sosyal siyasal durumu özetleyen bir yaklaşımdı. Nasıldı bir sosyal siyaset durum yirminci yüzyılda? Savaşların fazla olduğu, yıkımların, sömürgelerin fazla olduğu bir dönem. Yani bireyin biraz daha fazla öne çıktığı dönem demiştik. İnsanların varoluşu diğer tüm var olanlardan farklıdır arkadaşlar. İnsan önce var olur ve ne olacağına kendisi karar verir. Bu durumda bir belirlenilmişlik yoktur. Yani burada diyor ki kendi kaderini kendin çizersin. İnsan seçim yapan, tercih yapan bir varlıktır. Sen bu durumda nesin arkadaşlar? Özgürlüğe mahkumsun. Aslında özgürlük ve mahkum sözcükleri birbirlerinden tamamen zıt kelimeler, öyle değil mi? Mahkum nedir? Özgür olmayan insana ya da varlığa ne deriz biz? Mahkum deriz ama biz burada bir tanımda ikisini ortak paydada buluşturuyoruz. Neden? İki zıt kelime ortak bir paydada buluşuyor. Çünkü sen seçim yapıyorsan, tercih yapıyorsan ve bundan başka gideceğin bir yol yoksa, özgürlükten başka gidebileceğin bir alan yoksa sen bu durumda özgürlüğe mahkumsundur. Kendi kaderini kendin çizeceksindir. Senin hakkında yazılmış bir senaryo yoktur. Rolün belli değildir. Oyuna müdahale gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü her seçimini sen kendin yapıyorsun. Bunu kim savunuyor peki arkadaşlar? Kierkegaard savunur, Sartre savunur. Bu gibi filozoflar varoluşçu filozoflar olarak adlandırılır. Gelelim diyalektik materyalizme. Diyalektik materyalizm bir değişim problemidir. Diyalektik materyalizmi gördük mü bu kişiyi kesinlikle bileceğiz. Kim bu? Karl Marx. Marx diyalektik materyalizmin direkt savunucusudur. Yani Marx'ı görüyorsak diyalektik materyalizm kafamıza gelecek. Ee, burada sadece felsefe alanı yok. Yani Marx'ı görüyorsak sosyoloji her zaman ne olacak? Cebimizde duracak. Sosyoloji ve felsefe adına bir tez savunur. Neden? Sanayi devrimi sonucunda bir durum oluştu. Nedir bu? Sanayileşme, yani makineleşme. E, makine fazlalaşıyorsa insan gücü, kas gücü ne oluyor arkadaşlar? Doğal olarak aşağı iniyor. Şimdi makineleşme arttıkça, sanayileşme arttıkça, fabrikalar çoğaldıkça insan gücü azalıyor. İşsizlik ne oluyor arkadaşlar? Had safhaya çıkıyor. Burada bir eşitsiz toplum anlayışı oluyor. Zenginler daha çok zenginlik kazanıyor. Fakirler daha çok ne oluyor arkadaşlar?
Eziliyor. Böyle bir sistem oluşuyor. Makineleşme işsizliğe neden oldu. E bu da fakirliğin, yani dolayısıyla eşitsizlik oldu. Ne oldu? Bir zengin sınıf oluştu, bir fakir sınıf oluştu. Bunlar arasında bir ne oldu? Eşitlik var mı? Yok. Nedir? Dengesizlik var. E biz bu durumda arkadaşlar sadece işsizlik mi bizim temel problemimiz? Değil. Ne olacak? Salgın hastalıklar çıktı bu dönemde. Neden? E fabrika dumanları, çevre kirliliği gibi faktörler bizi salgın hastalıklara götürdü. Sadece bu mu? Hayır. Neden salgın hastalıklar oluştu? Biz kimyasal maddelerin içerisinde çok fazla durduk. Neden? Biz insancı olmayan çalışma saatleriyle çalıştık o dönemde. Günde on altı, on yedi, on sekiz saate yakın zamanda çalıştık. Bu kadar uzun zamanda çalışıyorsan e, ve vicdansızlar bir gün yirmi dört saatten oluşuyor. on sekiz saat insanı çalıştırırsan ve hiçbir maddi ya da sosyal anlamda haklarını sen bu insanlara vermezsen bu insanları sen ne yapıyorsun arkadaşlar tabiri caizse sömürüyorsun. Hatta e, damarlarındaki kanı bile emdiğini söyleyebiliriz. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? Bir aile yapılanması olmayacak. Aile, aile yapılanması olmadığında da karşımıza boşanma oranlarının fazla olduğu bir dönem çıkacak. E sen bu şartlara dayanamıyorsun. İşten çıktın. Patron için önemli mi? Değil. Niye? İşsizlik o kadar çok ki sen çıkarsan Ahmet gitti, Mehmet geldi olacak. Hemen yerine başka birini bulacaklar. E dışarıda da iş bulma şansının zor olduğunu düşünürsen ya mecburiyetten dolayı o durumun içerisinde kalmaya devam edeceksin ya da başka bir iş bulmaya çalışacaksın. Bu durumda ne çıkacak karşımıza? Çocuk işçiliği çıkacak. İnsanlar çok küçük yaştan itibaren bu sistem içine dahil olmaya başlıyorlar ve çocuk işçiler karşımıza çıkıyor. Çocuk işçilerden kastımız on sekiz ve üstü değil arkadaşlar. Daha da düşüyor. Daha da düşüyor. Bizim şöyle bir zihniyetimiz vardı. İnsanlar on sekize geldiği gibi hemen bir sigorta başlangıcını yapalım ki emekli olurken rahat etsinler düşüncesi vardır. Bir sigorta girişi olsun en azından çalışmasa bile. Böyle bir düşüncemiz var ama bu öyle bir şey değil. Bu tam tersine insanları olabildiğince ezmek, sömürmek, insanlara fazla iş yaptırıp az para ödemekle alakalı bir durum bu. Peki böyle bir durum var. Marx'ın tespitleri doğru bu durumda. Peki e, bu durumdan nasıl kurtulacağız? Ya da kurtulabilir miyiz? Marx diyor ki kurtuluruz. Kurtulabilirsiniz. Nasıl kurtulacağız? Bütün işçiler birlikte ne yapacaklar? Bir ayaklanma çıkaracaklar. Ortak bir şekilde hareket edecekler ve bu düzene bir dur diyecekler. Eğer ki işçiler bunu yapmazsa, bu kurulu düzene dur demezlerse bu sistem böyle devam etmek durumunda kalacaktır. Eğer ki işçiler bir arada toparlanırlarsa, e, birlikte hareket ederlerse, bu düzene dur derlerse zenginlik, fakirlik diye bir ayrım söz konusu olmayacak, bir eşitlik gelecek. Ütopik bir yaklaşım olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, zengin olmayacak, işçi olmayacak, herkes aynı para düzeyinde olacak, gelir seviyesinde olacak. O zaman işte okuyanla okumayanın, çalışanla çalışmayanın ne farkı var gibi ekstra sorular da bu durumda karşımıza çıkıyor olacak. Son olarak yeni ontoloji.
Ontoloji neydi? Bir varlık problemiydi, öyle değil mi? Varlık konusunda da arkadaşlar isim olarak bizim burada karşımıza Nikolay Hartmann çıkıyor. Nikolay Hartmann diyor ki ya varlıkla alakalı benim yaşadığım döneme kadar sürüsüne bereket anlayış, düşünce, görüş var. Ama bir sonuç yok. Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Hala nihai bir karara varamadık. Niye böyle? Varlık içinden çıkamadığımız bir konu oldu bu durumda. Öyle değil mi? Diyor ki arkadaşlar varlık idealist mi, materyalist mi? Yani soyut bir kavram mı, somut bir kavram mı? Burada bir nihai karara hala varamadık. Peki ne yapmamız lazım? Nihai bir karara verebilmek için diyor yeni bir sistem kuralım, bir kategori getirelim, yeni bir anlayış koyalım. Bu zamana kadar bildiğimiz varlık adına konulmuş bütün bilgileri cebimize koyalım. Yeni bir kategori yapalım. Bu kategoriyle de yeni bir sistem oluşturalım. Nedir bu sistem? Diyor ki arkadaşlar birinci katmana inorganik diyor. Yani cansızların oluşturduğu bir katman. Bir en tepede değil ama en dipte, yani en aşağıda olan, tamam mı? İkincisi organik, yani canlıların olduğu bir alan. Üçüncüsü ruhsal, bilinçli canlılar. Nedir bunlar? İnsanlar. Şimdi insan işin içine giriyorsa sosyolojik ve psikolojik düşünceler de insanla beraber ne olacaktır arkadaşlar, oraya girecektir ve son alan. Dördüncü katmana da tinsel alan diyor. Burada da artık felsefe adına bir şeyler konuşabilmek için artık müsaitiz. Cansızlar var, canlılar var, İnsanlar girdi, sosyolojik, psikolojik düşünceler ortaya çıktı. Artık felsefe adına da bir zemin hazırlandı. Artık felsefe ne yapabilir? Dördüncü katmanla beraber yapılabilir. Peki dikkat edersek burada bütün katmanlar birbirine bağlıdır. Canlıların olabilmesi için cansızların olması lazım. Ya da üçüncü katmana gelebilmemiz için, yani ruhsal alana, bilinçli canlılara, insana gelebilmemiz için ne olması lazım? İkinci katmana biz mecburuz. Önce bir canlı olalım, ondan sonra bilinçli insan olalım. Felsefe yapabilmemiz için de ne yapmamız lazım? Önce bir bilinçli olalım, ondan sonra felsefe yapalım. Yani bu hiyerarşik sıralamayı, bu kategorizeyi yapabilirsek ontoloji anlamında, varlık anlamında nihai kararı verebileceğimiz altyapı sistemi oluşturulmuş der. Kim? Nikolay Hartmann. Şimdi e, bu alanla alakalı yirminci yüzyıl çağdaş felsefesinin temel problemleri altı başlık altında topladık. Hepsini altı başlığı ayrı ayrı değerlendirdik. Şimdi karşımıza e, videonun da başında söylediğimiz bir durum vardı. Türkiye'de bir felsefe anlayışı artık karşımıza çıkacak demiştik. Üçüncü videoda Türkiye'de kimler var, neler demişler, nasıl bir düşünce ortamında olmuşuz, Avrupa'dan mı etkilenmişiz ya da düşüncelerimizle Avrupa'yı mı etkilemişiz, ne yapmışız ya da ne yapmamışız. Bunların hepsini üçüncü videoda göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.